Evet arkadaşlar, bugün elli santim derinliğindeki bir cepte bir T L algılama denemesi yapacağız. Burası yeryüzünden elli santim mesafede. Ucunda bir T L var. Şurası otuz beş santimdi. otuz beş santimdi. Bunu matkapla deldik. elli santime şu kadar derinlikte bir cep yaptık. O da toprak yüzeyinden şuralara denk geliyor. Yani şurada bir noktaya denk geliyor. Oraya da sarı bir çiçek koyalım. Şöyle sarı bir çiçek kalsın orada. Cebe bir T L'yi koymadan önce cihazı bir sallayalım. Raptor R dördü. Sarı çiçek şurada arkadaşlar. R dört otuz sekiz santim başlıkla beraber R dördü açıyorum. Evet, sanayi bölgesindeyiz. Çok yakınımızda fabrikalar var. Başlık büyük, otuz sekiz santim. O sebepten şurada demirlerimiz vardı. Evet, duruyor. Şurada ayağımın ucunda sarı bir çiçek var. Tam şurası. Şurayı sallıyorum cihazı. Şu an herhangi bir ses yok. Geri geldiğim zaman sol taraftan demir sesi verecektir. Çünkü orada demire denk geliyorum. Şöyle sallıyorum. Boş şu an cep. Cihazı koyuyorum yere. bir T L'yi yatay bir şekilde şuradaki cebe koyuyorum. Epey derin bir cep. Öyle olması gerekiyordu. Şimdi tam başlığın ucunda sopayı da görüyorsunuz. Tabii ki çok güçlü almıyor. Evet, şurada. Aynı şekilde geri geliyorum. Solda demiri alıyor. Şurada herhangi bir metaller yok. elli santimden çok zayıf bir sesle Bu şekilde alıyor arkadaşlar. elli santimde çok hafif hafif vuruyor. elli santim derinlikteki bir T L paraya paslanmayan, oksitlenmeyen metallerin algılanması en fazla bu kadar güçlü olacaktır. Burası da elli santim derinlik toprak yüzeyinden. Bakın ölçüyorum. yirmi yirmi olsa kırk santim. Toprak yüzeyinden elli santim derinlikte bir T L para. otuz sekize kırk beş veya elli elli başlığı olan gelip deneyebilir burada. Çok dar bir cep. Oksitlenmeyen metaller için iyi bir deneme. Elimizdeki cihazların hiçbirisi bunu algılamıyor. Gemax otuz sekize kırk beş başlık, diğer yerli büyük başlıklar ve zaten iki tane var büyük başlıklı. Bir de R dört var tabii ki, diğerlerini oynatamıyoruz. Ee, algılamadı. R dört buna çok zayıf sinyal verdi. Böyle yerlerde bir metal koyduğumuz zaman zayıf da olsa kulağımızda dinleriz. Çok hafif bir vurma sesi var mı? Hani ona bile razıyız bu derin metallerde. kırk santim elli santim gibi mesafelerde küçük metal para algılamak, hemen cebe koyup algılamak oldukça zor. Ancak belli bir mesafe zaman kaldığı zaman bakır bronz oksitleniyor biliyorsunuz. Diğer metallerde algılamak oldukça zor. Tabii toprak madenine, mineraline bağlı olarak değişir bu işler. Şöyle toprak balansı şurada e, ayarlı. Bütün demir sesleri açık e, halde cihazı test ettim. Ondan sonra köylüler de geçiyor, bizi izliyor. Video çekiyoruz. Bu şekilde arkadaşlar elli santime verdiği çok zayıf da olsa ses gayet başarılı Raptor R dört için.